Evet arkadaşlar. E, merhaba. Bugün e, Lisa'lı, Jennie'li yani Blackpink'li şeyleri silme kararı aldım. Sileceğim gördüğünüz gibi. Gerçekten de sileceğim yani. Silmiyorsun falan demeyin. Siliyorum gözünüzün önünde. Şunu silmeyeceğim ama bu çok güzel çünkü. Şu. Evet, onu silmeyeceğim. Bu arada ben artık uzun video atacağım. Uzun video bin kat daha iyi. Onu silmeyeceğim çünkü onda benim eski kanalımda. Jennie artık seni sevmiyorum. Arkadaşlar artık Blink değilim. Üzgünüm. Sil. Merak etmeyin, atacağım video. Yani video atmayacağım diye bir şey demedim. Beni sevenler var, sevmeyen var. Mesela dokuz kişi seviyor. Ama yani o kadar video atıyorum. Kimse bize, kimse abone olmuyor. O yüzden ben artık Jennie ile Manny ile uğraşmıyorum. Bu ne? Ha, Jennie edit. Yok. Sil. Boş. Saygı duyuyorum ama sevmiyorum arkadaşlar. Daha fazla video atınca silerim bunları. Ah be popülerler. Popülerler, popülerler. Aha. Sil bunu. Mete Kayagil artık o kadar da sevmiyorum. Sıla Bey daha iyi. Ama bu benim kararım yani. Siz nasıl seviyorsanız öyle sevin. Ben bir şey demem. Eski videolarımı atıyorum bu arada. Lütfen izleyin. Yani ben sizin için atıyorum bu videoları. Yeni bir video atıyorum bu arada. Ay tutamıyorum bunu. Yeni bir video atıyorum. Bu da burada. Burada görmüş olduğunuz gibi. Ben Toca Life videolarının hiçbirini silmeyeceğim. Sil falan demeyin o yüzden. Arkadaşlar size ben canlı açabilmek istiyorum.
Yani hala Lisa'yı seviyorum ama o kadar da sevmiyorum. Ayrıca kullanıcı adımı değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ee, görmüş olduğunuz gibi buradan görebilirsiniz yani. La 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 Lisa La La Lisa yirmi bir yazıyor ya arkadaşlar. İşte o benim kullanıcı adım. Bilmeyenler varsa diye söylüyorum. Ee, işte ben onu değiştirmeyeceğim. Çünkü kanalımın tekrar kapanmasını istemiyorum. Kanalım tekrar kapanırsa bir cinnet geçireceğim çünkü. Tamam. Ee, şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Ben size yine video atmaya çalışıyorum her gün. Sonra görüşürüz. Yarın görüşeceğiz. Hadi görüşürüz. Bay bay.